Falih Rıfkı Atay diyoruz. Fıkra, anı, makale ve gezi yazılarıyla tanınmıştır. Kurtuluş Savaşı yıllarını, batılılaşmayı, Cumhuriyeti konu edinmiştir. Evet, anıları Ateş ve Güneş, Zeytin Dalı, Çankaya bilinmesi gereken eserleridir. Aka Gündüz ilk ürünleri Selanik'te Çocuk Bahçesi ve Genç Kalemler dergisinde yayımlandı. Milli Edebiyat akımına katıldıktan sonra tanınmaya başlanmıştır. Edebiyat yapmaktan çok topluma dersler vermeyi amaç edinmiş olmasından dolayı üslup açısından çok başarılı değildir. Çala kalem yazılmış hissi veren savruk bir anlatımı vardır. Eserlerinin olay örgüsünü başarılı bir şekilde oluşturamamıştır. Hikayeleri Türk Kalbi, Kurbağalar, romanı Dikmen Yıldızı. Evet, Dikmen Yıldızı ve Yayla Kızı önemli arkadaşlar. Bilmemizde fayda var. Evet, Hamdullah Suphi Tanrıöver diyoruz. Önce Fecr-i Ati'de yer almış, sonra Milli Edebiyat Topluluğu'na katılmış, hitabet ve nutuklarıyla tanınan sanatçıdır. Hitabeti Dağ Yolu, makalesi Güne Bakan bilinmelidir. Yusuf Akçura Üç Tarzı Siyaset adlı makalesiyle ne yapmıştır? Önemli bir isim haline gelmiştir. Türkçülük akımının manifestosu kabul edilen bu makalede Akçura, Osmanlı'nın toparlanabilmesi için üç ana görüşün Osmanlıcılık, Türkçülük, Batıcılık bulunduğunu ve bunlar arasında en uygununun Türkçülük olduğunu savunmuştur. Makalesi önemlidir. Üç tarzı siyaseti bilelim. Halide Nusret Zorlutuna Ümmül Muharriyat yazarların annesi denilir. Evet, Git Bahar eserini bilsek yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet, Mithal Cemal Kuntay, vatan, millet konularında aruzla yazdığı epik ve lirik şiirleriyle tanınmıştır. Üç İstanbul adlı önemli bir romanı vardır. Üç İstanbul romanı Abdülhamit Meşrutiyet ve Mütakere döneminde İstanbul'u konu edinir. Eser çökmüş kurumları ve yozlaşmış insanların aşk, çıkar ilişkilerini ele alırken daha geniş boyutta Osmanlı Devleti'nin hangi şartlar ve kişilikler altında çöktüğünü sergiler. Evet, dediğimiz gibi romanı 3 İstanbul'un bilinmesi gerekir arkadaşlar. Ebu Bekir Hazım Tepayran, evet, Küçük Paşa romanıyla tanınmıştır. Bir köylü kadınla oğlunun hayat hikayesini anlatıldığı bu romanda Anadolu köylü gerçek ve nesnel çizgileri yansıtılmıştır. Dediğimiz gibi Küçük Paşa'yı bilsek yeterli olacaktır.
Evet, Milli Edebiyat dönemi bağımsız sanatçılarından en önemlisi Mehmet Akif Ersoy. Herhangi bir edebi topluluğa katılmamıştır. Ümmetçi bir şairdir. İstiklal Marşımızın yazarıdır. İstiklal Marşı'nı safahata almamış. Bunu Türklerin malıdır. Türklere hitaben yazdım ve armağan ettim deyip safahata almıyor. Türk şiirine gerçek realizmi getirmiştir. Şiirinde toplum yaşantısını tüm yönleriyle anlatmıştır. Şiirlerinde dini lirizm vardır. Bunun kaynağı da İslam dinidir. İslamcılığı zaten kendisi savunmuştur. Sade bir dil kullanmış. Şairin dili yer yer ağırdır. İstanbul'un yoksul semtlerinin yaşantısını, yoksullarını anlatmıştır. Nazmı nesre yaklaştırmıştır. Şiirlerinde aruz ölçüsünü oldukça başarılı kullanmıştır. Divan edebiyatı nazım biçimlerini, özellikle de mesnevi nazım biçimini kullanmıştır. Lirik, epik özelliği gösteren şiirler yazmış. Çanakkale şehitlerine, İstanbul İstiklal Marşı, Bülbül, lirik epik özellik gösteren önemli şiirleridir. Manzum hikaye türünde önemli eserleri de vardır. Seyfi Baba, Küfe, Mahalle Kahvesi, Meyhane, Hasta önemli eserleridir. Evet, Mehmet Akif çok iyi bir gözlemcidir. Hayal ile yoktur benim alışverişim. İnan ki her ne demişsem görüp de söylemişim diyerek ne yapmıştır? Sanat anlayışını ortaya koymuştur. Toplum için sanat anlayışını benimsemiş ve İslamcılık akımını savunmuştur. Mehmet Akif Tevfik Fikret ile din ve medeniyet konusunda tartışmaya girmiştir. Fikret'in Haluk karakterine karşı özlediği gençliği Asım'da simgelemiştir. Şiirlerinin yanı sıra Arapça, Farsça ve Fransızcadan çeviriler de yapmıştır. Eserleri önemlidir, bölümleri önemlidir. Bakalım, Sefahat şiirlerinin tümü burada toplanmış. Ve Sefahat Meşrutiyet yıllarındaki durumu anlatır. Süleymaniye Kürsüsü'nde Osmanlı aydınları ile halk arasındaki ilişki. Hakkın sesleri, her şiir başında bir ayet vardır. Bu ayetler o zamanın toplumsal siyasi olaylarını anlatır. Fatih Kürsüsü'nde yeni kuşaklara mücadele ve çalışma ruhu kazandırmaya amaçlar. Hatıralar, her şiirin başında bir hadis yer alır. İslam Birliği ülküsü vurgulanır. Asım Birinci Dünya Savaşı'nda tablolar yer alır. İdeal gençlik tipini ortaya koyar. Gölgeler, dini şiirler ve dörtlükleri vardır. Manzum hikayelerine baktığımız zaman Seyfi Baba, Küfe, Mahalle Kahvesi, Meyhane, Hasta önemli eserleridir. Yahya Kemal Beyat'ta diyoruz, divan şiiriyle Batı şiirini ustalıkla kaynaştırmıştır. Fransız tarihçiden etkilenmiş, saf öz şiir anlayışına bağlı kalmış, aruzu Türkçe'ye ustalıkla uygulamış, hece ölçüsüyle yazdığı tek şiiri de Ok'tur arkadaşlar.
Şiirlerinde İstanbul sevgisini öne çıkarır, klasik Türk müziğine hayranlığıyla tanınır. İstanbul, aşk, tabiat, ölüm, musiki, sonsuzluk, deniz başlıca konularıdır. Aruzda ve divan nazım şekilleri modern şiirler yazmıştır. Beyaz lisan anlayışını savunmuştur. Dili mükemmel kullanmaya, sözcük seçimini, dize bütünlüğüne, ahengi ve kafiyeye büyük önem vermiştir. Parnasizmin etkisinde kalmıştır. Bizdeki temsilcisidir. Neoklasik ve sembolizmden etkilenmiştir. Süleymaniye'de Bir Bayram Sabahı adlı şiiriyle bireyi tarih, kültür, gelenek bakımından ne yapmıştır? Sembol olarak kullanmıştır. Sessiz Gemi, Rintlerin Akşamı, Aziz İstanbul, Mohaç Türküsü önemlidir arkadaşlar. Eserlerine baktığımız zaman şiirleri Kendi Gök Kubbemiz, Eski Şiirin Rüzgarıyla, Rubailer ve Hayyam Rubailerini Türkçe Söyleyiş, denemesi Aziz İstanbul, Ey Dağlar, edebiyata dair siyasi ve edebi portreler. Bakın altını çizdim zaten önemli olan kısımlarını. Anı, çocukluğum, gençliğim, siyasi ve edebi hatıralarım önemli eserleridir. Neyzen Tevfik soyadı Kalaylı'dır. Musikiyle içli dışlı olmasına rağmen hicivleriyle ön plana çıkmış. Sosyal yergi ne yapmıştır? Savunmuştur. Eserleri hiç azabı mukaddestir arkadaşlar.